Eğer bir takım muhafazakarlar endişeli ise buradaki endişenin kaynağında artık Erdoğan iktidarının ömrünün tamamlandığı düşüncesi var. Aksi takdirde niye endişelensinler? Erdoğan'dan dolayı bir endişeleri yok. Erdoğan'ı eleştiriyor olabilirler ama Erdoğan'ın kendi muhafazakarlıklarına yönelik Erdoğan'dan bir saldırı, şubu gelmesini beklemiyorlar. Hatta memnun oldukları bile söylenebilir. Ama birçok konuda ekonomik konularda, siyasi konularda, dış politika konularında Erdoğan'ın yönetiminden hoşlanmıyor olabilirler. Buradaki endişe, dile getirilen endişe, ne derece sahici olduğunu ayrıca konuşacağız. Burada dile getirilen endişe Erdoğan iktidardan giderse tekrar eskiden olduğu gibi dindarlara yönelik devlet dediğiyle bir takım engeller, kısıtlamalar getirilebilir mi? Özellikle başörtüsü meselesi, bir anlamıyla da imam hatip liseleri meselesi vesaire. Ya da devlette kadro meselesi, devlette istihdam edilme meselesi. Ben bu endişelerin çok sayıcı olduğu kanısında değilim. Şöyle ki Tabii ki haklı yönleri var. Tabii ki muhalefetin bazı aktörlerinin arada sırada dindarları rahatsız eden bir takım çıkışları oluyor. En son Özgür Özel'in Kur'an kursları ile ilgili söyledikleri bazılarını rahatsız etti mesela. Ama bir kere şu haliyle baktığımız zaman muhalefetin aktörlerinin hiçbiri tek tek, özellikle de ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğrudan insanların yaşam tarzlarına yönelik söylediği herhangi bir şey yok. Tam tersine onların gönlünü almaya yönelik, endişelenmelerine gerek olmadığına yönelik çıkışları var. Hatta bu çıkışları bazen çok da gerekmediği kadar fazla olduğu da oluyor.